Arkadaşlar, bu videoda söz sanatlarından istifham ve irsali mesele anlatacağız. İstifham Arapça bir kelimedir. Soru anlamına gelir. Şairin duyguları daha etkili ifade edebilmek için soru sormasıdır. İstifham soru sorma sanatı olarak bilinir. Şair soru sorar fakat soruya cevap beklemez. Amaç duyguları daha etkili ifade etmektir. Örneklere baktığımızda bırakacak mıydı? Böyle bir başıma mı kalacaktım? Kimler kassın? Utanmaz mı derken mısralarda sorular sorulmuştur. Eğer soru sorulmuşsa istifham sanatı vardır. Tabii ki şair soruya cevap beklemez. Amaç duyguyu, düşünceyi daha etkili ifade etmektir. Örnek sorumuza baktığımızda şair ne dönüp duruyor kuşlar, nereden çıktı bu cenaze, bu kaçıncı bahçe gördüm derken sorular sormuştur. Eğer şair dizelerde soru sormuşsa istifham sanatı vardır. Bu dersimizde anlatacağımız ikinci söz sanatı irsali mesel. İrsali mesel kısaca şairin şiirde bir atasözüne yer vermesidir. Örneklerimizi incelediğimizde birinci beyitte mızrak çuvala sığmaz. İkinci beyitte Allah doğruların yardımcısıdır. Üçüncü beyitte ise yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Atasözü beyitlerde kullanılmıştır. Bu yüzden irsali mesel sanatı vardır. Örnek sorumuza baktığımızda altı çizili mısra taş düştüğü yerde ağırdır bir atasözüdür. Şair şiirde atasözüne yer vermiş, irsali mesel sanatı vardır.